Ramazan ayı geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir Ramazan ayını geçirip de cehennemden kurtulmayı başaramayana üzülürüm. Bu bir fırsat. Oturduğun yerde kurtulacaktın, oturduğun yerde. Ama oturduğun yerde görmen gereken sağında sen hep soluna bakarsan göremezsin. Oturduğun yerde tek yapacağın şöyle dönmek. Bir kudsi hadiste insanlar onlara olan merhametimi bir şeyle ölçmek, bilmek istiyorlarsa, merhametim onlara bol mu, ne kadar? Onlara Ramazan ayını ve İhlâs Sûresini verdim. Onlara öyle merhametim var ki onlara Ramazan ayını ve İhlâs Sûresini verdim. İhlâs Sûresi bu kadar bizim için çok önemli.